Merhaba sevgili dostlar, Ulaş'tayız. Ulaş'ta, Ulaş'ta güzel hanımlar kışlık domates salçalarını yapıyorlar. E, Yeliz Hanım'la birlikteyiz. Merhabalar.
Merhabalar Deniz Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Buraya geldim, daha da keyifli oldum. Ulaş'ın hanımlarıyla tanıştım. Gerçekten çok keyifli bir yer burası.
Evet, siz de çok keyif verdiniz.
E,
Vallahi sağ olun geldiğiniz için.
çok teşekkür ediyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Siz anlatın.
Bu acılı.
Acılı mı bu?
Evet.
Ha, ben salça dedim ama. <laughs> Ha, acılı.
Yok, acılı.
Neler var içinde?
İçinde tatlı biber var, acı biber var. Biraz zeytinyağı koydum.
Evet.
Domates işte.
Kaç saattir kaynıyor?
Vallahi iki saattir kaynıyor.
İki saattir kaynıyor. Bir iki, iki saat daha kaynar mı?
Yok, e, bir yarım saate biter.
Bitiyor mu artık? Ya öyle mi? Artık biz sonuna geldik.
Evet, sonuna geldiniz.
Başından yakaladım ama <laughs> sonuna sonuna kaldık. Peki Yeliz Hanım, bundan sonra bu domatesleri yaptıktan sonra bu sırada ne var?
Aynen öyle.
Kışlık hazırlıklarımızda.
Sırada yemek salçasını yapmadım daha, onu yapacağım.
Ondan sonra salçalar bitti diyelim.
Ondan sonra turşu var, menemen var.
Ondan turşular mı geliyor? Pekmez?
Pekmez vallahi bu sene üzüm yok.
Yok mu? Artık Ulaş'ta da üzüm yoksa nerede var diyelim.
Bilmem kaynar mı? Vallahi üzüm çok az bu sene, yani yok denecek kadar.
Aa, pekmez çıkmaz mı diyorsun?
Vallahi bizde yok. Olanlar da var mı bilmiyorum vallahi. Bu sene onları yapamam.
Bu sene çok az belki pekmez çıkar.
Evet, aynen öyle.
Evet, şöyle sizi de alalım yanımıza.
Az.
Evet evet, gelin gelin. İsminiz?
Ayten.
Ayten Hanım, e, Ulaş'ın modern hanımlarından.
Ha, evet, İstanbul'dan geliyorum ben.
Bu arada <laughs> İstanbul'dan geliyorsunuz.
<laughs> Ama Ulaş'ta kalıyorum.
Şöyle mikrofonu size de şöyle yaklaştıralım.
Yani
Benim sesim gür çıkar. Ha.
yazın en az üç dört ay buradayım.
Yazın üç dört ay buradasınız. Siz ne yapıyorsunuz geldiğinizde?
Buradayım. Kışlıklarımı yapıyorum.
Domatesi de kaynatıyor musunuz?
Kaynatıyorum tabii ki. Kışlık salçamı, melemenimi, pekmezimi hep beraber yapıyoruz.
Beraber yaşıyoruz.
Eltiyiz zaten Yeliz'le.
Ha, eltisiniz.
Evet evet, hem teyze kızıyız hem eltiyiz.
Ha. Buradan İstanbul'a mı gidiyor bunlar?
Hepsi.
Hepsi. İstanbul'dan
Her şeyimi burada yaparım ben. Ee, İstanbul'da yani yo yo yo.
sal salça almıyoruz.
İstanbul'da aldıklarım yağ, tuz, şeker bunlar yani. Geri kalan her şeyi götürüyorum.
Buradan neler gidiyor? Bulgurumuz, nohutumuz, her şeyimiz gidiyor mu buradan?
Her şeyi götürürüm tabii.
Oo, harikasınız.
Her şeyimi burada yapıyorum. Dolmamı falan da burada yapar götürürüm ben.
Kurutmalıkları.
Her şeyimi yapıyorum. Tabii erik kurusu, kayısı kurusu, elma kurusu.
Vallahi harikasınız.
Her şeyi götürüyorum.
Bu salça kime ait? Hanginize ait?
Yeliz'in bu.
Geli sonra siz, siz...
Yeliz'in acılısı. Ben yemeklik salçamı yaptım. Acılı yapmayacağım bu sene.
Ben açıklama vereceğim.
Melemen yapacağım ben de.
Oo, onlar çoğu hazırlandı. Bir menemen mi kaldı?
Evet evet. Melemen kaldı.
Hadi bakalım, inşallah onu da yaparsınız. Afiyetle yersiniz İstanbul'da.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederiz.
Evet, ben de size komşu geldim zaten. Buradayız. Görüşeceğiz inşallah.
Aynen görüşürüz tabii ki.
Görüşeceğiz.
Her zaman bekliyoruz.
Vallahi her zaman bekleriz.
İyi, sağ olun inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Kolaylıklar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hadi kolay gelsin.
Ayaklarınıza sağlık.